Yeni bir paket açılışıyla karşınızdayım. Bu sefer e, iki kargo ve bir mağazadan yaptığım bir alışverişi sizlere açacağım. Öncelikle mağazadan aldığım alışverişi göstereyim. İlk olarak Gerekli Şeyler mağazasından yaptım bu alışverişimi. Aldığım ürünler şu şekilde. Yıldız Bekçisi Köpek. Bu çok övülen bir ürün. One shot'lık bir eser. İkincisi ise Old Boy beş altı. Gerçi ben üç dörtü almaya gitmiştim ama üç dört sanırım yok. Şu an baskı olarak yokmuş. İçine bu şekilde. Kapaklarda bakalım. Şöyle kaldırınca. Ön kapak bu şekilde. Arka kapak da bu şekilde. Diğer koli açılışlarına geçelim. Birinci kolimiz. Birinci kolinin içinden bağımsızlardan blanket örtüler. Yan tarafı şu şekilde. Arka kapak. İçeriden az bakalım.
Gerekli şeyler mağazasında görmüştük ama Amazon'da görünce tekrardan bir, biraz daha uygun geldi. Uygun gelince bir şansımı deneyeyim dedim. Onları aldım. İkinci kolimiz bu şekilde. Evet. Buradan da Akira Buradan da Akira Cilt iki çıkıyor. Bunu da internette daha uygun gördüğümü düşündüğüm için internetten aldım. Yoksa ben bunu da hep mağazadan alıyordum. Hatta bakın içini bile ters koymuşlar. Geçen sefer bir tane ürünün de böyle içi tersti. Çekimden sonra fark ettim hatta. Şey bayağı incelmiş galiba şömiz ya. Bana mı öyle geldi yoksa? İki şu şekilde göstereyim tekrardan sizlere. Yandan içinden bakalım biraz. Bunda başlık ne?
Siyah yerlere bir bakalım. Azıcık bir şey, bir şey olmaz o kadar. Evet, bugünkü paket açılışlarımız bu şekildeydi. Evet, ürünlerimizi tek tek şöyle göstermem gerekirse tekrardan Akira iki, Blanket, örtüler, Old Boy beş altı ve Yıldız Bekçisi Köpek. Bunları mağazadan aldığım için ben bu Yıldız Bekçisi Köpeği okudum. Evet, dedikleri gibi güzelmiş. Beğendim yani, evet. Anlatım tarzı falan hoş. Bir solukta gidiyor zaten. İnce bir yapısı var. O yüzden hani almak isteyenler için de evet gerçekten önerilebilir. Evet, bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.